Haydi ya Allah.
Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Kazakistan, Azerbaycan, Türk dünyası kendi arasında güçlenmeye, birlikteliğe devam ediyorlar. Kazakistan'dan Azerbaycan'a tarihi ziyaret, tarihi zirve. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hani bunlar zirveler yapılıyor falan. Bu bambaşka bir durum. Kazakistan ve Azerbaycan arasında yeni bir sayfa açılıyor, yeni bir dönem başlıyor. Ne dönemi? Hı hı. Azerbaycan ve Kazakistan arası devletler arası Yüksek İşbirliği Konseyi ilk kez toplandı. Kazakistan Başkanı Tokayev Azerbaycan'a dev bir heyetle geldi. Bu bugüne kadar olan durumlardan çok farklı bir durumdu. Çünkü hani önceden ziyaretler karşılıklı olarak yapılırdı. Azerbaycan'dan Kazakistan'a, Kırgızistan'a falan, oradan Azerbaycan'a. Ama bu defa seviye yükseltildi. Aynı Türkiye-Azerbaycan arasında olan sürecin bir benzeri Azerbaycan ve Kazakistan arasında devam ediyor. Yüksek Konsey ilk toplantısını yaptı ve burada dikkat çeken bir detay vardı. Videoyu paylaşıyorum. İlham Aliyev Tokayev'i karşılıyor ve Tokayev selamlamada, önceden selamlama Rusça yapılırdı. Maalesef. Şimdi ilk kez Tokayev resmi selamlama esnasında Türkçe kullandı. Selam asker dedi.
Salam asker.
Türk devletleri Rusya'dan bir an önce kurtulmalı, Rus baskısından bir an önce kurtulmalı. Biz de birliğimiz arttıkça, birliğimiz güçlendikçe, Türk birliği daha da yükseldikçe bağımsızlık tam bağımsızlık olacaktır inşallah. Tokayev'in Azerbaycan'da Türkçe selamı bir mesaj, kardeşlik mesajı. Türk dünyası bir ve beraber. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Macaristan ve diğer diğer devletler bir ve beraber. İleri, daim ileri. İngiltere eski başbakanı Sarıların Boris, Boris Johnson, biliyorsunuz biz ona diyorduk ki Cangırılı Boris. Boris Johnson gizlice Şubat ayında Venezuela'ya gitti, ortaya çıktı. Oo, Venezuela, İngiltere ne oluyor ki? Biliyorsunuz Venezuela İngiltere'nin, Amerika'nın, Fransa'nın korumasındaki bir yer. Guyana. Guyana'ya karşı yeni bir harekat, yeni bir operasyon. Guyana topraklarını Venezuela'ya katma. Çünkü Venezuela diyor ki Guyana benim bir eyaletimdir, geri alacağım. Arkada haritayı görüyorsunuz. İngiliz Sunday Times gazetesi yaptığı haberde Boris Johnson'ın gizli kapaklı Venezuela'ya ziyaretinin esas sebebinin Venezuela-Rusya yakınlaşmasının önüne geçilmesi. Venezuela'nın Rusya'ya yardım etmemesini istiyor İngiltere. Ulan Venezuela'nın zaten daha böyle kendine anca geliyor. Ne yardım yapacak Rusya'ya? Petrol mü gönderecek? E zaten Rusya'nın petrolü var, gazı var. Asker mi gönderecek? E Rusya'nın zaten asker, e silah sevkiyatı, İHA, SİHA, füzeler, müzeler Venezuela'da yok. Hani kısıtlı oranda var. İHA, SİHA yok zaten, onu saymıyoruz. İşin altında bambaşka durumlar dönüyor. İngiltere derin devleti, Londra.
Boris Johnson'ı Venezuela'ya Moskova için değil, başta dediğim gibi Guyana için gönderdi. Çünkü Venezuela uçbeyimiz Maduro Reis kararı aldıydı. Guyana toprakları özgürleştirilecekti. İngiltere, ya dur yapma etme, orada biz petrol gaz çıkarıyoruz. Sen bunu yapma, biz sana başka bir şey verelim. Hmm, ne vereceksin? Amerika'nın ambargosunun kalkması, Avrupa'nın Venezuela'ya uyguladığı ambargoların hepsinin kalkması. İngiltere Venezuela'dan bir şey istiyor ama karşılığında da Maduro vereceksin, sen de bana vereceksin. Al gülüm, ver gülüm. İngiliz eski başbakanının Venezuela'ya yaptığı ziyaret Hakan Fidan Reis'in yaptığı ziyaretten sonra gerçekleşti. Anladınız siz konuyu. İngilizler diyor ki ya şimdi Türkiye Venezuela'ya Hakan Fidan gitti bir de bu işte büyük işler dönecek. Bir an önce bunun önüne geçmeliyiz. Antlaşma masasına oturmalıyız. Türkiye Venezuela bir ve beraber. Türkiye'den Venezuela'ya İHA'lar, SİHA'lar, askeri göndermeler, askeri sevkiyatlar. Türkiye Venezuela'da askeri üs gelir mi? Dünyada yükselen güç Türkiye ve bu noktada Fransa bize kafa tutmaya devam ediyor. Kafkasya'da burnunu iyice ortaya çıkaran Fransızlar Ermenistan üzerinde. Tabi Akdeniz, Doğu Akdeniz'de de kafasını çıkarıyordu ama kafasına dang Türk'ün balyozunu yiyen Fransa <laughs> ağlaya ağlaya, zırlaya zırlaya geri gitmişti. Hatırlayın, Fransız savaş gemisini radarlarını kilitlemiştik, dümenlerini kilitlemiştik, tamamen kör etmiştik. Hiçbir elektronik cihaz çalışmıyordu Fransız savaş <laughs> gemisinde. Ağlaya ağlaya geri gittiydi. Türkler bizi kör etti. Türkler çok manyak bir sistem geliştirdi. Bizim savaş gemimiz çalışmaz oldu. Dümeni bile tutmuyor diyordu Fransızlar. Şimdi aynı Fransızlar Kafkasya'da kafayı çıkarıyor. Orada da bir Türk yumruğu yiyecek. Bu kaçınılmaz. Daşnaklara bir bannik atacağız. Bir bannik de beygirsiz Macron'un adamlarına, lejyonerlerine atacağız. O ayrı bir konu. Fransa Türkiye ile ortak tatbikat yaptı. Hoppa. Nasıl? Romanya semaları, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. NATO görev gücü bağlamında Romanya'da bulunan Türk savaş jetleri, Fransız savaş jetleri ve Romanya savaş jetleriyle beraber ortak hava tatbikatı icra etti. Pembişlerin prensi Macron iyiden iyiye Rusya'ya diş biliyor. Hani göstermelik diş biliyor. Bir şey yapacağından değil. Avrupa'nın abisi benim. Avrupa'yı anca ben korurum havasında Fransa. Yoksa tırt. Hiçbir cacık yapamaz. Şimdi Türk savaş uçaklarının gölgesinde Fransa, Romanya. Ha tabii önde uçan Romanya uçağıdır. Çünkü mekan Romanya'nın mekanı. Ona bir ön veriyoruz, yol veriyoruz. Ama Fransa, <laughs> ula Fransa. Milli menfaatlerimiz gereği her tür adımı atarız. NATO'da da atarız. Fransa'ya karşı da atarız. Böyle ortak tatbikatlar da yaparız. Ama vakti ve saati gelince de Ding! Banniklemesini de çok iyi bilirik. Banniklemesini de çok iyi bilirik dedim ve arkada size manyak ötesi bir sistem göstereceğim. Dehşetün manyak diyorum ben bunlara. Aselsan'ımızın geliştirdiği derin göz, insansız denizaltısı hazır ve resmen çalışmaya başladı. Denizde gidiyor. Aha da arkada canlı kanlı görüntüleri. Elhamdülillah diyeceğimiz anlar. Bir çıkıyor kafasını, bir dalıyor. Bir çıkıyor, bir dalıyor. O öyle yaptıkça Zirtaki'nin aklı pıt pıt ediyor. <laughs> Korkma la, korkma. Ponçik Yunan hiç acımayacak. Aselsan'ımızın geliştirdiği derin göz, insansız denizaltımız altı yüz metre derinliğe kadar dalabiliyor. Uzaktan komutalı ve otonom, yapay zekalı. İster operatör karar veriyor, istersek ona girdiğimiz koordinatlarla o kendisi ilgili görevi artık Zirtaki'nin eteğini mi havalandıracak, Cardın Macron'un gemilerini mi pımpalayacak? Kararı verecek. Kablosuz haberleşme kabiliyetiyle beraber tamamen yapay zekalı derin göz çok canlar yakacak. Çapı incecik, şöyle altmış santim çapında ve kanmış gibi upuzun. altı metre boyunda. Bunun üzerine faydalı yükler konabilecek. Heh, tamam. Şimdi Fransa'nın, Yunanistan'ın gemileri, Johnny'ler, Moskov, bize kafa tutan kim varsa hepsi bir daha, bir daha, bir daha düşünecek. Şimdi derin gözler istihbarat faaliyetleri, keşif gözlem faaliyetleri üzerinde kullanılacak. Ayrıca üzerine yerleştirilecek olan faydalı mühimmatlarla beraber birer denizaltı kamikazesi olacak. Olur mu? Daha neler olacak neler. Bundan düşünün. Yüzlercesi, binlercesi denize bıraktık. Hepsi faydalı görevlere gidiyorlar. Bir görev verildi. Adamımızın birine bayrak dikilecek. S A S S A T komandoları görev yerine çıkmadan önce bunlar insansız hava araçları havadan bakıyor. Ula Zirtaki burada, Cardın Makaron burada. İnsansız deniz araçları ilerliyor. Onlar ayrıca gidiyor ve bunlar insansız denizaltı araçları da ayrıca topyekün bir görev icra etmeye gidiyorlar. Askerimizin canına bir sıkıntı gelmeden, güvenlik güçlerimizin canına bir sıkıntı gelmeden bunlar ön temizliği yapacaklar. Yukarıdan T B ikiler, T B üçler, Akıncılar, Aksungurlar, Ankalar diyecek ki la şşt, derin göz sen şuradan sağdan gidin bakalım, bir on kişilik grup sağdan <laughs> gidin. Orada çok sıcak almış yanan bir yavrimi grubu var. Palikaryalar var. Onların bir eteğini havalandırın bakayım. Siz yirmi kişilik otuz kişilik grup şu taraftan gidin. Beygirsiz makaronun gemileri geziyor. Onlara bir boy gösterin bakalım. Ben havadan geliyorum. Havadan iki tane tıpayı çakıp gideceğim. Zirtaki hoplatanı.
Bakın bunlar bir hayaldi. Hayaller vücut buluyor, gerçek buluyor. Türk teknolojileri yardıra yardıra, müthiş teknolojiler yapa yapa ilerleyeceğiz. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı tamamen yapay zekalı sistemler. Kendilerine görevi vereceğiz, onlar kararını verecekler. Bir Zirtaki'ye, bir teneke Macron'a, bir Johnny'ye, bir Moskov'a, bir Zion'a, ah en çok Zion'a, bir sinsi bacak İngiliz'e. Artık canı çeken kim varsa. La şşt, Palikarya, gözünü dört aç. Derin göz, derinden gelecek. Ya da boş ver, sen uyumaya devam et. Bu doları çek, zıvar yat. Biz işimizi yapıp anlı şanlı Türk bayrağını dikmeye geleceğiz. Adalarımız, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımız. Bekle Zirtaki. Amerika'nın Türkiye sevdası depreşmeye devam ediyor. Amerika öyle bir Türkiye'ye doğru döndü ki hepimizin aklı karman çorman. Bu Johnny'ler çok büyük bir planlama serisi yapıyor. Bu Johnny'ler esasen Türkiye'nin yükselişinden inanılmaz derecede gözleri ahanda bu kadar açıldı. Amerikalı diplomat Jeffrey yaptığı açıklamada Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönmesini dört gözle bekliyoruz. Türkiye bir şekilde S dört yüzlerden nasıl bir kurtulma, S dört yüz meselesini nasıl hallederiz bunun üzerinde çalışıyoruz. Biz Türkiye'nin F otuz beşe gelmesini çok istiyoruz. Türkiye çok güçlü bir ülke. Türkiye aynı Fransa gibi, aynı Japonya gibi, aynı Çin gibi, aynı Rusya gibi çok güçlü bir ülke. Buradan alın siz mesajı. Türkiye çok güçlü bir ülke ve Türkiye F otuz beş programına geri gelsin. Anladınız. Kaan Savaş Jeti. Vay arkadaş, bir Kaan Savaş Jeti uçurduk. Amerika adeta dumura uğradı. Ne olduğunu anlamadı. Aklı başından pırttı. Çünkü bakın onların beklentisi, Johnny'lerin beklentisi, Yamyam Avrupa'nın beklentisi ve içimizdeki devşik kafaların beklentisi. Milli Muharip Uçağımız Kaan Savaş Jeti'nin ilk uçuşta kaza yapması, ya arızalanması, ya uçamaması, bunu bekliyorlardı. Dört gözden hepsi bunu bekliyordu. Ama Kaan'ımız öyle yardıra yardıra geldi. Bir kalkış yaptı böyle haşırt diye. Zirtaki'ye de, Johnny'ye de, Moskova'da, Yamyam Avrupa'ya da. Ulan içimizdeki devşik kafalar onlara da topuna öyle bir harrakkana haşırt diye geçirdi ki topunun gözleri fıy, böyle oldu. <laughs> Yuvasından çıktı. Ve şimdi Amerika, Amerikalı yetkililer ısrarla Türkiye'yi yağlamaya çalışıyor. Türkiye'yi ikna etmeye çalışıyor. Tamam Johnny, tamam. Biz her tarafa evelallah gücümüz yetişir. Kaan Savaş Jetimizi de üretiriz. F otuz beş programına katılırız. Ama bizim koyacağımız kıstaslarda senin değil. Amerika Türkiye'ye yağ yakıyor. Eskisi gibi olabiliriz seninle Türkiye diyor.
Hakan Fidan efekt, Hakan Fidan etkisi devam ediyor. Hakan Fidan'ın Amerika çıkarması ziyareti birçok dengeyi alt üst etti ve Türkiye'nin Kaan Savaş Jeti'ni uçurması, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşuyla beraber Amerika anladı. Türkler tam bağımsızlık yolunda. Türkler her alanda öyle bir hızlı gidiyor ki biz Türklere ambargo koydukça Türkler bize koyuyor. <laughs> E bekle, daha neler koyacak neler. Onun için siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakıp Türkiye'miz için, vatanımız için, al bayrağımız için, misak-ı millimiz için, ilahi kelimetullah yolunda bir ve beraber olmaya devam. Hakan Fidan etkisi dedim ve Hakan Fidan Amerika dönüşü apar topar hemen zirve, kritik zirve yapıldı. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler ve MİT Başkanımız İbrahim Kalın üçlü hemen bir araya geldi. Bu üçlü çok güçlü. Tabii reisimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla beraber büyük, çok büyük bir hazırlık var. Hakan Fidan'ın Amerika dönüşü direkt olaraktan kritik bu üçlü zirveyi yapması birçok anlam içeriyor. Derin mevzular dönüyor. Öyle bir şey yapacağız ki tarihte iz bırakacak bir olay vücut bulacak. Ve tam da bu hengamede Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler'in açıklaması ne yapacağımızın mesajını veriyor. Ben sizlere haftalardır, aylardır söylüyorum ve hatta yıllardır diyelim. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler yaptığı açıklamada bu yaz terör sorununu kökünden çözeceğiz. Bu yaz tüm bu örgütlerin meselesini artık gündemimizden çıkaracağız dedi. Çünkü sorun büyük. Çok büyük bir harekat. Suriye ve Irak operasyonları yükleniyor. Amerika'nın ısrarla Türkiye'yi yanına çekme çabaları, Amerika'nın ısrarla Türkiye'ye yanlama çabaları boşuna değil. Amerika'nın her durumda Türkiye'nin karşısında yer alıyordu ve ne olduysa oldu. Bu son bir hafta, iki haftadır tamamen Türkiye'nin yanında yer alan açıklamalarda bulunuyor. Amerikan ve Türk heyetleri kapalı kapılar ardında çok büyük görüşmeler ve çok büyük mutabakatların sağlandığı iddia ediliyor. Büyük antlaşmalar. Biz milli menfaatlerimize bakarız o kadar. Ve havalar ısınıyor, yaz ayı geliyor. Sıcak, çok sıcak dedim ya, evet öyle. Kavurucu sıcaklar olacak. Birileri kavrum kavrum kavrulacak. Yer gök kızıl elma. Bin siha ile akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin siha ile o gün dev gibi bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Ve geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan'dan koronadan kalma bir karar alma olayları devam ediyor. Azerbaycan bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar sınırlarda, Azerbaycan kara sınırlarında koronadan kalma karantina uygulamalarını devam edeceğini duyurdu. Kara sınırlarından geçiş yasak olmaya devam ediyor.
Hani iki bin yirmiden bugüne gelen bu yasak. Bu yasak geldiğinden beri Azerbaycan kahraman Türk orduları bam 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 yapıyor Daşnak sürülerini. E demek ki bu sınırlardan geçiş yasağı devam ediyorsa o bizim bam bam olayı bitmedi. Devam edecek. Bu uzatma ondan. bir Temmuz'a kadar uzatıldı. Türkiye, Suriye'de, İran kuzeyinde çok büyük dev harekatlar serisine hazırlanıyor. Can kardeş Azerbaycan'da Daşnak sürülerinin çıkmadığı Azerbaycan toprakları ve Zengezur ekseninde çok büyük bir harekata hazırlanıyor. Sadece kendisi mi? Hayır. Sizlere hep ne diyordum? Türkiye ve Azerbaycan. Bir bakmışsınız ki aynı anda, aynı zamanda Türkiye Suriye'de, İran kuzeyinde çok büyük harekatlara başladı ve Azerbaycan da aynı anda Daşnak sürülerini tıpalamaya başladı. Zengezur'da ve diğer o çıkmayan yerlerde. Olur mu? Öyle bir olur ki, öyle bir olur ki İran'ın Perslerin bir taraftan, Daşnak sürülerinin diğer taraftan, Cardın Macron'un o bir taraftan aklı pırt diye pırtacaktır. Yazın Türkiye, Azerbaycan, kahraman Türk orduları, yer gök kızıl elma deyip gonçurtmaya başlayacak canım. Kötü bir niyetimiz yok. Bizim olan toprakları, misak-ı millimizi, Türkiye'nin misak-ı millisini, Azerbaycan'ın misak-ı millisini temizleyeceğiz. O kadar canım. Açıkta yeni ürettiğimiz silah sistemlerini, füzeleri, araçları, gereçleri test edeceğiz. O kadar. Azerbaycan sınırları kapalı tutmayı uzattı dedim ve Türkiye. Türkiye, evet. Son yüz yılda böyle bir olay yaşanmadı. N- ne oldu? Ne yaşanmadı? Ne diyorsun Bilal? Türkiye'den Ermenistan sınırında eşi görülmemiş bir hazırlık. Pau. Bilal Feyza bunu diyorsa büyük, çok büyük bir hazırlık var. Evet sevgili dostlar, Türkiye ilk kez, bakın yüz yıllık tarihte ilk kez Türkiye-Ermenistan sınırına topçu sistemleri yerleştirildi. Askeri yığınaklar yapıldı. Bir dakika. Bu ilk kez gerçekleşiyor. Normalde sınır muhafızlarının böyle bir sistemleri yoktur. Onlar sınırda işte kaçak göçek yollarla Türkiye sınırına geçmeye çalışan göçmenleri durdururlar ya da o bir tarafa gitmeye çalışanları durdururlar. Sınır muhafızlarının topçu sistemleri yoktur. Hafif silahları vardır. Ama şimdi zırhlı tugay seviyesinde hazırlık başladı. Bu çok büyük bir olayın işareti. Türkiye içinde istikrarsızlık olan ülkelerin sınırına yığınakları yaparız. Suriye'ye yaptık, Irak'a yaptık. Şimdi Ermenistan. Ermenistan'ın kendi içinde siyaseten çatışma var. Ermenistan'ın kendi içinde Paşinyan biliyorsunuz Amerikan kafalı, Sorosçu, Avrupa kafalı. Ama Ermenistan'ın muhalefeti Moskov kafalı, Rusçu. Şimdi Ermenistan'ın içinde bir darbe girişimi başlayabilir. Moskova tarafından Ermenistan'ın içinde bir darbe girişimi başlayabilir. Çünkü çok büyük bir birlik var. Rus üssü var Ermenistan'da. Ve en son tahlilde Paşinyan Rusya'ya karşı çok böyle dikleşen açıklamalarda bulunuyor. Adeta Rusya'ya kafa tutuyor.
Çünkü Macron'un gazını çok aldı. Amerika'nın gazını çok aldı. Böyle bir kubardı. La Nikol Paşa bak bizim işimize yarıyorsun. Akıllı uslu puslu otur. Ya da yok yok oturma. Senin böyle yapman iyi oluyor. Rusya'nın son tahlilde başlatacağı bir operasyonla beraber, darbe girişimiyle beraber ya da çok farklı bir adımla beraber Türkiye'de Ermenistan'a doğrudan müdahale etme noktasında adımlar hızlanabilir. Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı başlatacağı farklı bir durumda Türkiye'de Ermenistan'a karşı ve Azerbaycan'a kim kafa tutarsa ona karşı bir operasyon, bir engelleme girişimi, bir gözdağı. Evet, karar alındı. Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan'a akıllı ol. Ermenistan'daki karışıklıkta olacak bir durumda karşı duruşla beraber ortak harekat geliyor. Türkiye, Azerbaycan kahraman Türk orduları, Daşnak sürülerini, Persleri, Moskov'u, bir de Fransız lejyonerleri gelecekmiş. Ha, bir de inekçi Hindular var. Bize kafa tutacak olan kim varsa, kaşınan kim olursa topunu önüne katıp böyle bir çuvala koyup bir oraya bir buraya kaldırıp kaldırıp vurmaya hazırlanıyoruz. Onların hepsi birleşebilir. Fransa, Hindistan, İran, Ermenistan Daşnak sürüsü bir araya gelebilir. Onlar istediği kadar bir araya gelsin. Ne diyoruz? Türkiye, Azerbaycan. Onların hepsi biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.